And seek oynayacağız. Kaçıncı kere oynuyoruz onu bilmiyorum ama evet, şimdi seçildi. Video benim kanalımıza abone olmayı unutmayın. 300 abone olacağız çok yakında. Ve başlıyoruz.
Başladık.
Allah, tamam.
Nereye gidiyoruz?
Şuraya gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Şu ya oraya gitsek bulurlar mı acaba? Bilmem de. Beni takip et. Rastgele bir yerlere gidelim bence. Şurada bulur. Şu dolabın orada bizi. Şu ışınlanma yerine gideceğim, dur. Burada.
Bakayım. Ben ne gidiyorum?
Yakalanır mıyız?
Aa, buraya sokuyor.
Karşıya fırlayalım.
Karşıda bizi bulurlar ama.
Tamam, gidelim mi?
Ben karşıya zıpladım bir. Bir taktik deneyeceğim.
Ben geleyim mi?
Bilmiyorum, istersen gel.
Tamam, geliyorum.
Taktik olur mu? Yok, olmaz ya. Bizden uzakta. Yoksa şu ışığın oraya zıplayacak mı diyecektim de.
Ay, son anda söyledi.
Biz burada bulunuruz ya.
Tamam.
Çok kötü yer.
Ve bakayım, hemen yer aramam lazım. Boş yerleri uygula.
Allah!
Aşağı mı atladın?
Aşağı düştüm ben. Ya ben ne yapacağım burada?
Ben karşıya fırlayacağım vallahi şu tarafa.
Ben burada saklanıyorum valla. Beni hiç kimse bulmaz.
Allah, yanlışlıkla şeyin yanına şey oldum.
Ben ne yapacağım abi?
Ben yakalandım oğlum.
Eve yakalandı mı?
Yakalandım.
Eve yakalandı vallahi yakalandı.
Hayır ya. Aha. Oğlum o şey beni niye oraya fırlattı?
Hapishane gözükmüyor.
Hemen kurtarın beni acil. Yanımıza pusarsa
Ben şimdi kurtaramam da. Zaten çok kötü yerim var.
bir bakalım.
Hadi koltuk şeyin arkasında saklanıyorum ben. Nasıl kurtaracağım? Polisleri bir izleyeyim. Nerede polisler? Oo, kurtaran ki ben. Polisler dibinde. Kurtarmaya çalışsam ben ölürüm şimdi.
Oo, biri orada zıplıyor.
Biraz uzaklaşsınlar.
İşsizler onlar bence net.
Bunlar kurtarırım.
Abi beni niye o yere fırlattı ki? Keşke orada kalsaymışım ha. İlkten yakalandık arkadaşlar. Tamam, şimdi yakalayıp şimdi kaçabilirsiniz. Şimdi beni kurtarın. Kaç kaç kaç.
Kaçın vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Arkadan geliyorlar mı?
<laughs> Efe gel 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 gel. Koltuğun şeyin arkasına gel.
Beni burada bulamazlar değil mi? Tamam, ben burada gidiyorum.
Gel gel. Köşede bizi bulurlar mı?
Ay oğlum, burada beni bulurlarsa. Tamam, böyle git saklanalım bence bir saniye.
Ben polisleri izliyorum.
Arayayım.
İkisi de bizden uzak. Hayır, bir tane var, o da hapsin orada. Aa, adam kız saklanmamış, kız ölüyor.
Koltuğundaki. Hayır, onu kurtarmamız gerekiyor. Ay, yakalayamadı.
Hayır kız.
Aa, o yakalandı.
Yakalandı yakalandı. Bu ne yapıyor ya? Aha, yeni birini yakaladı.
Allah aşkına. Aa, yakalandı. O da yakalandı. Hepsini kurtarmak gerekecek.
Yakalandı.
Aa, kaçtı. Kaçmış, tamam.
Kaçmış.
Abi biz yakalanacağız mı? Yok, yakalanamayız.
Şu an bizim birazcık bizim üstümüzde yer var ya. Şu an tam orada.
Ben ufak bir taunt yaptığım zaman hemen yakalanırız.
Tamam tamam.
Sakın yapma. Yakalanırız. Çünkü onlar bizim dibimizde. Bak, bir polis dibimizde.
Altına yaptım. Ya, şey yakına girdikçe uçtu.
Sabit kal.
Tam koltuğun oraya uçtu.
Koltuğun oraya. Abi.
Oğlum bize doğru geliyorlar bunlar.
Hayır ya. Onlar bizim doğru gelirse biz hepimiz yakalarlar yani.
Ne yapıyorsunuz? Bizim oraya gelmeyin. Atlamayın bizim oraya. Biz güzel bir yerdeyiz şu anda.
Tamam, inşallah yakalanmayız.
Ay kız buraya geliyor.
Umarım. Abi orada. Anne buraya mı geliyor cidden?
Kız buraya geliyor.
Emin misin?
Dur.
Allah kaç diyeceğim bak.
Burada mı? Burada mı?
Hayır, zıplıyor.
Burada mı? Dur.
Zıplıyor orada, tamam bir şey yok.
Tamam bizi görmemiş, bizi görmemiş.
Hapishane orada. İkisi de orada.
Görünüyorsun ya, sen görünüyorsun. Birazcık şu en köşeye gel.
Ben görünüyor muyum? Bence sakın taunt yapma. Ufacık bir tauntla bizi yakalarlar bence. Bak şimdi gözüktü, sen yere şey yapmışsın. Böyle mor bir gezegen.
Bir şey diyeceğim de. Herkes yakalanmışlar ya. Bak evet son anda. Kaç.
Allah! <laughs> Kaç, yakalanacağız. Ya arkamızdan geliyor mu? Tamam gitti mi? Gitti. Gitmiş. Gitmiş. Gitmemiş.
Geliyor.
Geliyor kaç. Kaç. Hepimiz yakalandık.
Allah! Allah!
Ya oğlum ikisi birden geliyor. Nasıl bir şey? Biri buradan geliyor.
Evet çabuk bizi kurtar, çabuk bizi kurtar.
Yakalandım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, ben de yakalandım.
Hayır ya, hayır ya.
Ya oğlum ya.
Ya şu bizi oraya zıplattı ya.
Allah aşkına ya. Ben de bomba atarım o zaman.
Aa, ben de bomba attım.
Patlatırım burayı.
Bizi kurtarın. Kurtarın bizi oğlum. Kurtarın lan bizi.
Başımıza bekliyorlar bir de Allah aşkına.
Hayır ya. Çabuk biri gelip bizi kurtarması lazım. Ama böyle bir şans yok ya.
Aa. Nasıl bir şans ya verdiyse Allah.
Ya da onu polis hapishanesi uçurdu.
Al havai fişek.
Al işte ya. Kazanamadık.
Kaybettik. Bir kişi kazanmış.
Abi o akka adam orada çay kahve içiyordu.
<laughs>
Biz burada hapiste kalıyorduk. Bizi kurtarmadı.
Orada çay, kahve, simit, abur cubur tüketirken biz burada boş ekmek yiyorduk yani. Aynen öyle.
Evet.
Abi şuna bak ya. Adam orada keyif yatıyor. Böyle yatağı açmış. Aa, onlar orada sinir krizi geçirsin ben şey yapayım diyorlar. Aa, dondurma geldi.
Bu
Ama bu kolay.
kolay bir.
Dondurma etiketi seçildi. Benim de dondurmam vardı. Eridi ya.
Ben etiketi dondur yazıyorum.
O nasıl bir şanssa?
Umarım güzel bir harita gelsin ya.
6 Robux'a değiştirebiliyormuşuz.
En sevdiğim harita.
Yatak odası.
En sevdiğim. Havalandırmanın içine gireceğim ben hemen.
Tamam ben de. Sen arabalandırma yerine geliyorsan ben de geleceğim.
Havalandırmanın içine giriyorum.
Arayıcı seçiliyor.
Arayı seçiyorum. Bu arada ben olmam da en iyi yer geldi zaten.
Sen oldun.
Hayır ya oğlum ya.
Sen oldun.
En sevdiğim yerde ben oluyorum.
Ay.
En sevdiğim yerde ben olurum ya.
Şimdi ikinci arayıcı seçiliyor. İnşallah ben olmam. 12, %12 benim.
Aa, bu garip tipsiz bilmem ne.
Red Code 1 2 3 48.
Red Code adam 1 2 3 4 8.
Bak ekranından bakma, tamam mı?
Zaten göremiyorum yarısı.
Zaten bize havalandırma yere gidecektim. Artık orası iptal oldu. Senin oraya gidecektik be. Artık bizi yakalar mısın, dondurur musun bilmem.
Ne En sevdiğim yerde. Bir de dondurma şeyi değil mi ya? Siz şimdi kurtarırsınız herkesi.
Bak her şeye şey yapıyorum ben. Herkese şey yapacağım ben. Ha, şuraya bir bomba atayım. Bu taraflara gideyim de. Beni yakalayamazlar. Bak bakma he sakın. Benim ekranım çok büyük olduğu için.
Ha, göremiyorum zaten. Siyah görünüyor. Göremiyorum bir şey zaten.
Nereye saklanayım?
Ha, geliyoruz. Geliyoruz. Bak. Geldik.
İlkten nereye bakacaksın?
Dondurmanın içine.
Bir bakayım.
Dondurma içine geliyorum.
Tamam, o adam da arıyor bu arada ama. Ama dondurma geldi ya.
Burada kim var?
Orada birileri var olabilir.
Kim var? Bakayım kim var? Ama burada kimse yok herhalde. Vallahi da kimse yok. Radar kullansam mı? Radar kullandım. Aha. Dur, radarla birini gördüm. Radarla birini gördüm. Aha, kim o?
Aşağıda biri var. Aşağıda biri var.
Dolabın içine saklanmış. Radarla onu gördüm.
Adam bizim kapının orada. Aa, onu gördü. Onu gördü. Adam sakın benim yanıma gelme. Sakın benim yanıma gelme. Benim yanıma gelirse ikimiz de donacağız.
Buradasın değil mi? Aa, iki kişi varmış. İki kişi varmış. Gel lan buraya. Üç kişi varmış. Üç kişi. Tuzağa geldin.
Allah şuna.
Hadi bay bay. Üç kişiyi dondurdum.
Tuzağı yakaladı.
Combo yaptım.
Adam yakalamadı. Yakalayamadı maalesef.
Burada kim var?
Of.
Burada bir şey yok mu?
8. Şuraya bir şey yapayım.
Burada bir şey yok.
Havalandırma süpürgesi.
Kurtarmaya geliyor. Gel lan buraya.
Geliyor. Gelme. Gelme sakın benim oraya gelme.
Gel lan. Sen gel. Bakayım. Dondursana şunu.
Oğlum
Dondur, sen ne yapacaksın?
hepiniz ne ara yakalanıyorsunuz Allah aşkına?
Sen ne yapacaksın kardeş? Sen ne yapacaksın?
Kaçtı.
Uçtu oradan, ben de uçarım.
Allah! Adam benim oraya geliyor. Cidden oraya benim oraya geliyorsa.
Hayır ya. Oğlum oraya.
Benim oraya da gelmesin ya.
Limon balkonundan duvardan içinde adamları görebiliyorum. Daha önce şurada iki tane adam gördüm.
Allah. Bekle.
Kaç kaç. Ya donduruldum. Hayır ya.
İki kişiyi daha dondurdum. Biri kurtarmaya mı geliyor?
Sen değil o adam yakalayabildi beni.
Biri kurtarmaya geliyor. Bak bunu yakalayamamışken şimdi yakalayacağım.
Allah aşkına ya, yakalandık ya. Arkadaşlar şu halimize bir bakın.
Şurada birini gördüm. O da dondur. Hepsini herkesi yakaladık.
Herkesi yakalamaya başardınız. Ama beni Red God 2 20 neyse bıdı bıdı bir şey.
Seni bir tek ben yakalamadım herhalde. Bütün her şeyi, bütün herkesi ben yakaladım. Bir tek seni Red Code yakaladım.
Adam da ilkten beni orada göremez ki. Kutunun arkasına saklandım ta oraya.
Bir de havalandırma için iyi kimse girmemişti.
Bak herkesi dondurmayı başarmışsınız ha.
Aslan en sevmediğim yer.
Standart.
En klasik. Harita seçeyim. Güzel bir şey gelsin. Ekmek dükkanı. Ekmek dükkanı yazıyor.
Satış mağazası.
Ben de ekmek dükkanı yazıyor.
Ekmek dükkanı.
Yani burada saklanacak yer yok. Bir kişi arayacağım. Ben olamam.
Ben de.
En fazla Efe olur. Şansı yüksek onun.
Oyuncusu 12.
Bu adam olur. Hadi 780.
Akel Ballo isimli adam oldu. Hadi 180'e.
Yok.
Kaç. Nereye kaçıyorsa kaçalım ama.
Nereye kaçacağız oğlum?
Her yer çok karışık.
Nereye kaçacağız? Ben de kapının üzerine gideceğim.
Havai fişek. Tamam, patlatmayı başarmışım. Ay dur, yanlış yer. Bu sefer yakalanmamaya çalışacağım. Şuraya bir bomba atalım hatta. Patlayacak. Kaçın, bomba patlıyor. Bombacı mülayim ben. Şöyle araya şöyle saklanmaya çalışacağım da.
Sana saklandım.
Abi ben sıkıştım biraz böyle.
Karpuzun oraya saklandım.
Tamam, beni burada yakalayamaz. Sıkıştım buraya.
Ben de buraya kaçayım.
Görürse yuh diyeceğim.
Neredesin ya?
Böyle sıkıştım.
Oha nereye gitmişsin? Arıyorum. Tamam izliyorum.
Tamam, adam şu anda izliyor. Beni görürse bu arada cidden ha. Vallahi cidden. Aa, adam yakaladı. Adam orada. Yakalasana. Niye yakalamıyorsun?
Yakalasana onu.
Evet. U. Aa, U sesi geri mi döndü?
Oo, sesi oldu.
U sesi geri mi döndü?
Evet.
Işınlanma yerine girdim.
Tamam. Şu alkollü içeceklerin oraya geldi. Adam oraya sıkıştı.
Orada kola bir kere kola.
Kolaların, ıvır zıvır bir şeylerin.
Ben şu an uzak, ben karpuzun oraya girdim. Manav yerine bir tane karpuz var, onun içine saklandım.
Tamam orada, buzdolabının orada geliyor.
Ya bu adam Noob'a benziyor. Bu noob adama benziyor.
Noob adama benziyor evet.
Ha haber fişek atacağım. Yerini belli ettim ama adam umurunda bile değil.
İnşallah benim yerime gelmez. Aa yine orada.
Aynı adam geri dönmüş.
Ama kendisi sesi geri mi döndü? Cidden bir bakayım. U sesi geri mi döndü? U sesi geri dönmüş.
Sonunda be.
Ben buraya sıkıştım bir de. Böyle kaldım ben.
Adam sen oraya gelirse sen bittin.
Ama ben böyle sıkıştım kaldım.
Sen neredesin şu anda?
Şu kolaların olduğu yer var ya, oradayım.
Nasıl girdin oraya?
Kendimi zorlayarak girdim ama. Arkadaşlar sesi geri dönmüş. Hadi hakkımıza hayırlısı.
Ya bu adam hiçbir şey yakalayamaz ha. Ne oluyor?
Oha. Kara delik.
Hayır içime çekiyor beni. Dur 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 dur.
Murat Ali içine mi çekiyor?
Ha karpuz beni tuttu karpuz. Karpuzun içine geçtiğim için beni tuttu karpuz.
Gitti. Nerede o?
Hadi bir kişi yakaladı.
178 saniye var.
Hiç kimse bulamadı.
Abi adam oraya fırladı. Ay oğlum inşallah oraya araya fırlamazsın ya.
Seni gördüm he.
Beni gördü mü?
Minnacık araya, minnacık şuradaki araya sıkışmışsın.
Beni orada göremez. Göremez. Ama en dikkatlice bak. Öyle, öyle bekliyor. Adam öyle bekliyor.
Adam AFK kaldı.
Ben şurada aradayım.
Yukarıda göstersene kendini nerede olduğunu.
Kenara kayıyorum oğlum.
Kolanın içinde misin sen? O sen orada ne yapıyorsun?
Aa ne oldu?
Oyundan çıktı.
Oyundan çıktı.
Neden?
Hadi 100, 786. Evet, hepimiz kazandık.
Bağlantısı kesilmiş.
Bağlantısı kesildiği için herkesi kazandırdı. Yine tur başlıyor. Kara delik özelliği varmış. Takayım mı?
Ben radar var bende, radar.
Benim ne kadar param var ya?
Radar bence daha iyi.
Kara delik özelliği senin kendini çekebiliyor ama.
Yine hapishane.
Hapishane modu geldi.
Burada umarım ebe olmam. Çünkü çok zor. Kurtarı gidebilirler. Harita seçimi.
Mutfak.
Mutfak. Mutfak.
Çok kötü yer.
Ben burada taktik yapacağım.
İki kişi ebe olacak. Benim şansım arttı. %24 oldu.
Bence sen ebe olacaksın ha.
Evet.
Efe B.
Ben ebe oldum.
Efe ebe oldu. İkinci arayıcı. O da ben mi olacağım? Yok.
İki kız oldu ama ben bunun çok iyi pro olduğuna inanmıyorum.
<laughs> Kız oldu.
Kesin herkesi kaçırtacak ya.
Koşun arkadaşlar.
Siz kaçın, biz sizi yakalayacağız.
Koşun arkadaşlar. Koşun.
Böyle bir şey. Polis olduk.
Nasıl gideceğim buraya?
Hepsini yakalayacağız.
Ha girdim. Ben bir ekranına bakmak zorundayım.
Bakamam ki zaten.
Çok kötü bir yere girdim oğlum.
Nasıl?
Çok.
Yürüyebilirsin. Hadi 10 saniye. 9, 8.
Umarım ilk ben yakalanmam ya. Çok kötü yere girdim çünkü. Herkesin bunu bulacağım bir yere girdim. Tamam. Koşuyorlar.
Aa, biri var. Biri var, yakaladım. Yakaladım. Yakalandım. Yakalandım. Geçmiş olsun, yakalandım.
Lan yerimi belli etti ya.
<laughs> Ha, Murat Ali.
Adam yerimi belli etti ya.
Dakika 0 nokta saniye bile.
Adam yerimi belli etti benim.
15 saniye bile olmadı. Şimdi ha bak orada biri var.
Oğlum adam yerimi belli etti ya.
Orada biri var. Orada biri var. Orada biri var. Hadi. Öldü.
Ya kötü adam.
Sizin hapishaneniz nerede acaba?
Yerimi belli etti ya.
He. Yakınlardaki kişileri görebiliyorum ben bu özellik sayesinde. Aha, adamın biri kurtaracak mı?
Böyle bir şey yok ya.
Yok.
Ne güzel saklanmıştım. Adam geldi, bunun yerini belli ediyor.
Adam geldi, bunun yerine belli edeyim. Köpeğin etrafında bir şey var mı? Yok. Yok, bir şey yok. Herkesin yakalayabileceği yer demiştim de salise bile olmadan seni yakalayabildik mi Murat Ali? Biri ışınlandı.
Ben yakalan aynı şey yaparsın lütfen. Hemen bizi kurtarsın beni. Hiç kimsem yok. Hiç kimse yokmuş ya. Adamı gördüm orada saklanıyor, bizi kurtarsana. Gel.
Kız var. Kızı kurtarın.
Kurtar bizi. Kurtarsana. Buraya mı geliyor?
Kız var. Sizi kurtarma.
Kurtarmaya gelsene. Ay yakalandı ya.
Yakalandı. Yakalandı.
Yakalandı ya.
Bir aranıza yeni bir kişi daha getirdik ama. Sizin başınız uzun süre durduğunuz zaman fırlıyoruz bir de.
Ha.
Ha.
Tavanda bir var.
Aha, fırladım. Tavanda birim var.
Tavanda biri var.
Göster hemen.
Çabuk atlar kurtarın bizi.
Yerini o yakalayacağım.
Kurtarın bizi. Adam bir hem yerini belli ediyor.
Tavanda. Hani nerede onu söyleyin hemen.
Ha fişek atıyor, yerini belli ediyor ya.
Bakayım nerede başka adam var. Bak orada bekliyorsun. Kurtarsana bizi.
Galiba robotlar oynuyor bu oyunu ya.
Dibimize bekliyor, kurtarmıyor. Bak şimdi kaçtı. Bu bir tane daha adam var. Hadi. Kurtar bizi. Kurtarsana, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Herkes yakalandı.
Adam polise doğru yürüdü bizi kurtarmak yerine ya.
Ben gördüm bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes kaybetti. Biz polis olduk kızla beraber. Hepsini yakaladık. Murat Ali da.
Ben 7 saniye yaşamışım ama şu adam yüzünden.
Evet, çünkü adamı ilkten bulduk ve o senin olduğun yere geldi. Evet. Videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. 300 abone için desteklerinizi bekliyorum. Kötü yorum yapmayın. Hoşça kalın ve bay bay.